Narin'in mezarı bugün açıldı değerli izleyenler. Neden? Çünkü kemikleri mezarda yoktu. Yani kemiklerinin bir kısmı mezarda yoktu Narin'in. Bir süre önce Adli Tıp Kurumu'na gönderilmişti. Nerede? İstanbul'da. İstanbul'da o kemikler incelenmeye alındı. D N A sonuçlarının çıkması için aramalar yapıldı, taramalar yapıldı, araştırmalar yapıldı. Sonuç sıfır çıktı değerli izleyenler. Hiç kimsenin D N A'sı Narin'in cesedi üzerinde çıkmadı. İşte Adli Tıp Kurumu, İstanbul'daki Adli Tıp Kurumu bugün o kemikleri getirdi. Narin'in mezarını açıp tekrar yerine koydu. Hiçbir şey olmamış gibi. Ne ailesinden bireylerin birçoğu yoktu zaten ve bir şekilde acı tazelendi adeta. Kimse sormadı mezar başında toplananlara. Narin'i kim öldürdü? Nerede öldürdüler ve niçin öldürdüler? Bu üç sorunun cevabı maalesef kırk sekiz gündür halen bulunmuş değil. Ve her gün kamuoyu neredeyse her gün halen sormaya devam ediyor. Ciddi olarak on iki kişi tutuklanmışken, cezaevindeyken, dokuz birey aile bireyiyken halen Narin'in tam olarak nerede, kim tarafından ve niçin öldürüldüğü maalesef ortaya çıkmış değil. Bence Narin olayı, Narin cinayeti Türkiye tarihine damgasını vuran ve hiçbir zaman da gündemde düşmeyecek ve ne yazık ki hiçbir zaman da gerçek katilin ya da katillerinin bulunacağı bir dosya olarak tarihe geçecektir. O yüzden bu Narin'in katillerinin bulunması için kim işbirliği yapmışsa aileyle, aile kimi kandırmışsa, hangi yöntemlerle ne yapmaya çalışmışsa bir bir ortaya çıkarılmalı ve ailede şu anda konuşmayan herkes suçludur. Kim susuyorsa, bu olayla ilgili bir bilgisi olup susuyorsa bunların tamamı suçludur. Narin'in kemikleri evet mezarına geri kondu ama Narin'in dosyası hiçbir zaman unutulmayacak. Narin'in seksen beş milyona yaşattığı bu acı da hiçbir zaman unutulmayacak değerli izleyenler.